Merhaba arkadaşlar. Ee, Dalyan Sülüngür Gölü'nün kenarına geldik bugün. Ee, kamp yapacağız burada. Kal, kalacağız inşallah. Yemek yedik. İşte birkaç saat oldu geleli ama e, birileri geldi. Kamp yapmanın yasak olduğunu söylediler.
Ha, balık <laughs> balık tuttular burada.
Şikayet olursa e, bizi göndereceklerini söylediler ama kendileri şu tabela var şurada, e, balık tutmak yasaktır diye
Bilmem ne şu kadar ceza ama
tam tabelanın önünde, yani memleketimden manzaralar, balık tuttular saatlerce, değil mi?
balık, yengeç. Evet. Öğlenden beri balık tutuyorlar.
Yani bize öyle söylediler ama tabii bilemeyiz kimin ne olduğunu. E, şikayet gelir size, hani buradan gönderirler falan dediler.
Ya gölü aslında özel birilerininmiş göl herhalde.
Sanırım belki Dalyan Belediyesi falan mı artık?
Belediye nedir?
Ne oluyor bu?
Dal Dalkor mudur?
Dalko dedi. Dalyan Kooperatif midir artık?
Dalko.
Neyse bilemiyoruz. Bir şey yani. E, buralarda kamp yapmak sorun.
Ama biz her şeyimizi hazırladık şu an. Gölün tam kenarındayız şöyle. Çok güzel bir yer burası. Yemeğimizi yedik. Suyumuzu içtik.
Aslında Akyaka'dan sonra tam kendimize göre bir yer bulduğumuzu düşünüyorduk. Hani böyle
Evet, Akyaka'da bir sıkıntı çektik. Gürültüden uyuyamadık. Hiç güzel, yani ben hiç memnun kalmadım.
ben de kalmadım.
Yani hafta içi biraz sakin diye hafta içini seçtik ama yani böyle orada hafta sonu herhalde beş beş altı tane düğün oluyor herhalde orada.
Hafta sonunu düşünemiyorum zaten.
O kadar bir gürültü yani.
Bence de. Bence de. Ya İztuzu'na kadar gideceğiz yarın. İztuzu'nun da saat sekizden sonra kapalı olduğunu söylediler az öncekiler. Onu da bilmiyoruz. E, İztuzu, Dalyan, işte buralarda nerelerde kalınır? Bir Sarıgerme dediler. Sonra orası da sakıncalı dediler.
Evet. Sarıgerme'yi park ediyoruz arabayı herhalde. Oradan birileri bizi alıp gidiyor. Öyle zaten sıkıntılı.
Yani tabii canım.
Öyle olmaz yani.
Öylesi bize göre değil zaten. Ee, ya bu konuda fikirleri olan varsa bize yazsınlar aslında nerelerde kamp yapılabilir.
Yani evet, çünkü
Bilmiyoruz. Biz Ölüdeniz'in dışına, Fethiye'nin dışına daha doğrusu daha yeni yeni çıkıyoruz karavanımızla.
ya, arabayla çıktık, her tarafa gittik de yani Yunanistan'a kadar gittik ama
Hani kalma konusunda bir yerde çok öyle kalmadık.
evet
Yeni yerler keşfetmemiz gerekiyor yani. Rahat edebileceğimiz yerler olması gerekiyor.
bir yer, bir yerlerde kalmamız lazım. Tabii canım, yani
Evet. Bakalım gecemiz nasıl geçecek bilmiyoruz. O yüzden bir e, sürprizlerle dolu bir gece olacak.
sürprizli bir gece.
<laughs> Şimdi buradayız.
Ama hazırız ya, sıkıntı yok.
Yani aslında bir şey, bir şey olacağını düşünmüyorum.
Olmaz ne olacak da hani konuşmalar tedirginliği hep. Yok birisi sizi kovar, yok jandarma gelir, yok sarhoş bölgesi. Sıkıntı olan sözler bunlar.
Yani. Bakalım.
Neyse arkadaşlar, ee, paylaşacağız yarın düşüncelerimizi, ne, ne yaşadık, ne yaşayacağız bakalım, biz de bilmiyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın görüşürüz ya da artık sabah sabahtan ya da gece <laughs> yolda bir video yaparız size.
Evet, inşallah. Sabahleyin tekrar bildireceğiz size. <laughs> Bilmiyorum, evet, buradan bizi gönderirlerse bir video daha olabilir.
Evet.
Ama manzaramızı gösterelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çok güzel.
Manzara süper canım o.
Hı hı, çok güzel.
Işıklarımızı bile asmadık ya. Ne güzel asardık böyle.
Dikkat çekmeyelim diye. Yani.
Neyse yarın görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Şu an karşıda olaylar var. Bakalım ne oldu? Tam bilmiyoruz. Artık bizi kovacaklar mı? Burada mı kalacağız? <laughs> Bilmiyoruz. Bundan bahsetmiştik akşamüstü. Ama <laughs> şu an jandarma cirit atıyor. Silahlar patlıyor. Ne oluyoruz ya, ne oluyoruz? Lan bir kampa geldik. Bak şimdi bakar mısın? Bak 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 ileride durdu o. Bak ileride, şimdi ileride durdu.
Fethiye'yi özledim ya. Evet.
Evet, Fethiye var ya kralmış ya.
Ya memleketim.
Bu ne ya, millet kafayı yemiş ya. Yan tarafta millet taşların arasında ormanın içine düşmeden yürümeye çalışıyor. Çekemiyorum ki.
Bir şey söyleyeceğim yalnız jandarma bir oraya gidiyor, bir tekrar geri dönüyor.
Aynen, ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir gidiyor, bir tekrar geri dönüyor.
Belki bunlar bizi kovalayacak burada.
Vallahi olabilir.
Neyse arkadaşlar, olaylardan sabah haberdar edeceğiz sizi.
<laughs>
Burada başka bir salak gidiyor. Bak burada gidiyor. Allah gözükmüyor ki, bir şey gözükmüyor. Aman. Şuraya bak ya. Ulan nereye geldik? Teksas mı?
Alt tarafı dalyan demiştik ya.
Ya Dalyan'dayız. İztuzu'dan mı gideceğiz lan? Dalyan'ın merkezinde belki bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Her gün gittiğimiz yeri arıyoruz. Akyaka'yı arıyor, arıyorum şu an.
Akyaka'yı şu an arıyorum ben ya. Akyaka'da bu kadar jandarma gelmişti ama bu kadar gelmedi yani. Adam aynı yerde cirit atıyor şu an.
Yemin ederim. Vallahi arıyorum Akyaka'yı.
Neyse ya. Görüşürüz arkadaşlar. Sabah haberdar edeceğiz sizi. Günaydın arkadaşlar. Gecemiz tahmin ettiğimiz gibi kötü geçmedi.
Ama e, biz yerimizi güzel seçtiğimizden dolayı değil mi?
Evet.
Normalde karşıda bir yer var. Herkesin orada akşam o jandarmaların falan çok gelip gittiği bir yer orası. Sıkıntılı bölge. Müzikler yine durmadı. Ama bayağı bir uzak bize orası. Biz böyle gölün kenarında bize uygun küçük tek bir arabalık bir yer vardı. Daha böyle suya yakın.
Ve sakin.
Sakin. Burada aha, burada konakladık.
Gelen giden de olmadı.
Duran falan bile olmadı. Yani rahat geçti. Beklediğimizden iyi geçti yani.
Yani insanların söyledikleri gibi geçmedi ama tabii geçebilirdi de bilemiyoruz.
Evet evet.
Belki şu an bizim şansımıza gece geçirdik.
Ya da hafta içi olduğu için.
Belki de o da olabilir.
Hafta içi ama nasıl karşıda şey vardı gece.
Çok kalabalık yani, evet. Kalabalıktı.
Evet.
Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içiyoruz şimdi.
Aha, birazdan toparlanıp İztuzu'na gideriz. Bakalım radar tepesine çıkasımız var. Tam şurada karşıda.
Yollar nasıl bilmiyoruz ama
Göstereyim şöyle radar tepesinde. Tam şurada. Çıkabilir miyiz bilmiyoruz ama deneyeceğiz. Şöyle perde yaptık yoldan tarafa. Çarşaftan gelen giden almasın gece diye rahatsız eden. Evet, senin fikirlerine nasıl geçti günün?
ya insanlar birazcık tedirgin etti bizi aslında ama demek ki kimseye bir şey sormamak lazım belki de.
Bir gün buradaydık yani değil mi?
Tedirgin olmamak için.
Evet yani.
Çünkü gecemiz böyle tedirgin geçti.
Sormasak hiç böyle daha bir yani rahattık.
Sormasak belki biri gelin kaldırın diyecekti en kötü. Biz de gidecektik. Ama böyle olunca acaba biri gelecek mi, gelmeyecek mi, bir şey söyleyecek mi diye huzursuz oluyor insan. Ama genel olarak güzel geçti yani. Rahat uyuduk.
Bence de güzel geçti.
Rahat uyuduk.
Ya belki bir gün daha kalabilirdik ama yeter değil mi?
Evet, yeter. Bence de yeter yani.
Eksiklerimiz fazla olmaya başladı.
Evet.
Fethiye'ye dönüp bir şeyler daha alıp belki hafta sonu artık değil mi?
Hı hı.
Şimdi ne taraftaydık biz? Ortaca, Köyceğiz, Gökova taraflarındayız.
Dalyan.
Herhalde öbür sefer de böyle Kaş, Kalkan, Patara, Finike, Demre oralara gideriz.
Kaş Kalkan falan. Hı hı. Demre.
O zaman şimdilik ne diyoruz?
Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bizi bize abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese bay bay.